Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün başlıktan okuduğunuz üzere Google Metin Okuma'nın yeni güncellemesini sizlere tanıtmak istiyorum arkadaşlar. Bütün kanallar tanıttı. Ben de tanıtayım dedim. Arkadaşlar bu sesler gayet güzel bir güncelleme olmuş. Ses 5 düzelmiş. Yani yine de düzelmiş bayağı. Şimdi seslerimize bakalım gençler. Bu arada ben 2 hafta video çekemedim. Biliyorsunuz ben tatildeydim. Tatilde olduğumu bilmiyorsunuz da. 2 hafta videomu çekemediğimi biliyorsunuz. Bugün bomba bir video çekeceğim arkadaşlar. Akşama da bir tane bomba video gelir. Belki akşama, belki bu videodan sonra hemen o videoyu da çekebilirim. Şimdi söylemeyeceğim, sürpriz. Evet arkadaşlar. Bu sesler Jieshuo ekran okuyucusuyla çalışıyor. Yani siz Talkback'te seçtiğimize bakın. Bakın. Bir dakika.
Navigasyon.
Bakın.
İşaretli. Radyo düğmesi. Google Ses Hizmetleri 2 bölü 14.
Bakın bunlar aynı ses gençler. Peki Jieshuo'ya geçsek ne olur?
Navigasyon çubuğu. Erişilebilirlik. Talkback kapalı.
Talkback'i kapattım. Jieshuo'ya geçeceğim. Şöyle. Evet. Jieshuo'yu seçtim.
Jieshuo ekran okuyucuya hoş geldiniz.
Bakın.
Radyo düğmesi seçili değil el alt 7 85. Radyo düğmesi seçili değil Vocalizer metin okuma.
Bakın yeni sesler bunlar. Bu da beta aşamasında bu arada.
Gir.
Yani beta aşamasında olduğu için yani çok da bir şey beklemeyin yani şimdi. Zaten şöyle bir hatası da var arkadaşlar motorun. Şimdi siz Jieshuo'yu seçtiniz ya. Zaten sadece Jieshuo'yla çalışması ayrı bir mesele de. Şöyle bir durum da var. Bakın konuşma hızını.
Varsayılan ve konuşma hızı
Bakın.
68.
63.
63 ya şu an. Bakın ben bunu 68 yaptım.
68.
Bakın eski sesleri geri döndü. Bakın.
Sıfırla düğme.
Bakın.
Çal. Ses perdesi kaydırıcı ilerleme. 20.
O yüzden
63.
60'larda kullanın.
Dil Türkçe.
60'lardan şey yaparsanız
Tercih edilen motor Google Ses Hizmetleri.
olmaz.
Geri düğme. Ban O ana ekranı.
Sesler böyle.
Elnerds. Mono.
Focus, C, K, F, F. Ana ekran, sayfa, cihaz bu.
Tabii şöyle bir durum da var.
Tel, E T L Okuns T T S.
Heh, bakın. Yine büyük harfleri heceleyerek okuyor. Bakın bunu bir türlü çözemedi Google.
E T L Okuns T T S.
Duyduğunuz gibi bakın.
Zoom. Ekepla TTS, Kanal Kontrol Paneli, YT Studio, Boloko, TRT Bil Bakalım, Samsung Müzik. Ana ekran, APK Edit, Zerçiver, Audiolab.
Yani böyle.
Ana, E, konuş, G, G, Show, G, Show, 20 milyon 220 bin 731. Sentezleyici ayarları.
Bakalım.
S, 2, sis,
Diğer sesleri de göstereyim.
Tel, aya, Google TTS seçenekleri, Google, S, Google TTS ses ve 10, 10, Lehçe, Pol, Malaya, Çekçe, Yunan, Tay, Sunda, Tam, Taycı, Telu, Çin, Telu, Türkçe, Türkçe, Türkiye sesleri.
Bakın.
Yok, Türk, boyut, yaklaşık 8,0 MB. Ses paketini sil düğme. Ses I, radyo düğmesi, ses I için ses 2.
Ses 2'ye bastım.
Radyo düğmesi seçili. Ses 2.
Eski sesine bakın bakın.
Ses 2 için örnek metni dinlet.
Bu bir Türkçe konuşma sentezi örneğidir.
Bu da eski sesi.
Radyo düğmesi seçili. Ses 2.
Ben gayet güzel bence.
Ses 3.
Seçili.
Bu da güzel.
Radyo düğmesi seçili. Ses 3. Ses 3 için örnek metni dinlet düğme.
Eski sesine bakın.
Bu bir Türkçe konuşma sentezi örneğidir.
Bu da eski sesi.
Ses I V. Radyo düğmesi seç. Ses I V. Seçili. Radyo düğmesi seçili.
Bu da ses 4.
Ses I V. Ses I V.
Bu bir Türkçe konuşma sentezi örneğidir.
Bu da eski sesiymiş.
Ses V.
Ses 5'e bakalım.
Seçili.
Bakın.
Radyo düğmesi seçili. Ses V için örnek metni dinlet düğme.
Bu bir Türkçe konuşma sentezi örneğidir.
Bu da eski sesi. İğrenç olan sesi.
Boyut yaklaşık 8.
Bakın. Ay çok iğrenç diyor. Bakın boyutu, bakın dinleyin.
Türkçe. Boyut yaklaşık 8,0 MB.
Ay.
Yukarı git düğme. Google TTS ses verileri.
Çok da güzel değil ama bazı yerler gene de iyi
Yukarı git düğme. Google TTS seçenekleri. Git.
okuyor.
Metin okuma.
Ay.
Ayarlar.
Yani gençler böyle. Bakın.
Ana sayfa. One ana ekranı.
Gördüğünüz gibi yine kötü bir.
Ana sayfa düğme.
Play Store. Galaxy Store.
Böyle bir ses arkadaşlar.
Dosyalarım.
Şimdi bakalım şöyle menüleri bir okutturalım.
Say. Ana ekran. Say. Telegram. ETL Oguns TTS.
Duyduğunuz gibi bu da heceliyor. Ya aslında bunların seslerle bir alakası yok zaten. Genel olarak bildiğiniz gibi.
Telegram. 3000.
Cihaz bu.
Ay.
Cihaz bu.
Böyle bir şey.
Ana menü.
E, K, C, Ş. Metin okuma.
Yani böyle gençler birazcık kötü.
S, I, S, Dil Türkçe Türkiye.
Bakın bu aynı şey.
Ayarla. Dil, konuşma.
Ekran, met,
73. 78. 80, 88.
Bakın.
Tercih edilen motor Google Ses Hizmetleri.
Eski sesine geri dönüyor.
68.
63.
63 yaptım da.
Tercih edilen motor Google Ses Hizmetleri.
Böyle bir durumla karşılaşıyoruz.
Donanım düğme. Geri.
Evet.
Ayar. Google. Ses
Google TTS.
Ses verileri.
Yani bu beta yani belki geliştirirler biraz daha, bilmiyorum.
Çekçe Çekya. Telugu, Tay, Türkçe, Türkçe Türkiye sesleri. Ses I. Ses paketini sil.
Boyut.
Seçil.
Evet arkadaşlar.
Radyo düğme.
Ses 1'i seçtiğimizde de ben bunu kullanacağım arkadaşlar. Neyse.
Dona. Van O.
Bugünkü videomuzda
Ayarlar ayarlar. S.
bu kadardı.
S. S. Sırala. Bo.
Görüşürüz herkese.
Baş. S.
Görüşürüz herkese ya.
Başla düğme.
Neyse arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.